Merhaba arkadaşlar. Kış aylarında biliyorsunuz lastik havaları soğuktan etkilenip hava basıncı düşüyor. Buna karşılık her daim yanımızda bulunması gereken şu pompayı tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle boru şeklinde bir tane hava basınç pompası. Şurayı ucunu sipupa bağlıyorsunuz böyle. Şöyle çevirip ondan sonra bu mandalı aşağı doğru çekince burası tam olarak yapışıyor. Ondan sonra pompala biraz Muhammed. Şu şekilde pompalıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde pompalayınca lastiğinizin havası doluyor. Jantınız yerden kesildiğinizde en yakın istasyona gidip havanızı basabilirsiniz arkadaşlar. Her aracın bagajında bulunması gereken bir alet. Ben de